Selamün millet. YouTube'un en geride kalan Oyun Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk önce kardeşim Ferhat King, ben yeni açtığım Laskopat isimli e, rastgele bir isim koydum, Laskopat koydum. Şimdi o isim, ilk önce ismimizi değiştireceğiz ve ondan sonra hızlıca e, kupa kasacağız arkadaşlar. Arkadaşlar at değişikliği beşinci seviyeden sonra yapılır. Neyse, birazcık kasalım ilk önce arkadaşlar. İlk önce birazcık konuşalım. Şimdi ben sadece Shelly kasacağım ve bunu e, bin abone kasana kadar, mesela bin aboneye gelene kadar ben bir üç bin dört bin kupaya kadar kasarım. Ondan sonra e, bunları e, bu Royal Pass'ı bir sürü alırız. Ondan sonra bin e, aboneye özel, bin abone diyorum ya. yedi yüz aboneye öz yedi yüz aboneye geçtikten sonra yedi yüz aboneye özel kutu açılma videosu gelecek arkadaşlar. Çekebilirsem. Şimdi e, kardeşim bir şey söyleyecek galiba. Söyle.
İyi. Şimdi ben sen başlatma sen elmas kapmaca başlatıyorsun. Şimdi takımdan çıkalım. Ben seni çağırayım, hesaplaşma açayım. Yoksa sen elmas kapmaca açarsın.
Bir dakika ben çıkayım, sen öyle çağır, yoksa bana katıl diyorsun. Davet et.
Tamam. Şimdi ben hesaplaşma açacağım. Oyuna başlayalım.
Arkadaşlar hemen oyuna başlayalım.
Ben dur karakterim. Ben karakterimi Nita seçeceğim. Çünkü Nita'da çok görevim var.
Tamam. Arkadaşlar biz de görevi aldıktan sonra bir sürü kasarız artık. Neyse ilk elimize başlayalım.
Hadi dur sen bu yükü al, ben ortaya gideyim. Hasan abi.
Tamam. Ben arkadaşlar şöyle ortaya gidelim.
Gel.
Sen git, sen kutulara koy, ben etrafta adam arayacağım.
Aa burada.
Bulabilirsem öldürürüm.
Aa burada burada iki iki adam var. İki takım.
Tamam ben alırım onu.
Hı. İki takım burada. Bir tane daha takım var şurada. Oo. Ben öldüm Hasan abi.
Tamam. Tamam.
Amanın.
Allah Allah Allah. Ya.
Ya olsun.
Neyse arkadaşlar olsun. Üç, üçüncü olduk. Dört kupa da iyi benim için.
Tekrar oynaya bas Hasan abi.
Tekrar oynayalım, tamam.
Hı hı.
Arkadaşlar birazcık daha böyle e, tekrar oynaya basarak e, oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar size bir kupa kazma taktiği göstereceğim. Böyle tekrar oynaya basa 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 bayağı kupa kasabilirsiniz. Şimdi ben e, tekrar oynaya basa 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 e, şey biriktireceğim.
Bir tane bir ara ben
Kupalarımızı biriktireceğim ve ondan sonra abi gelme lütfen gelme.
gel sen.
Arkadaşlar bir de ismimi Laskopat koydum ya. Beni galiba gerçek Lazali Laz gerçek Laskopat sanıyorlar. Galiba o yüzden öldürmeye çalışıyorlar.
sekiz yüz sekiz ya, ondan sonra onun için bizden kaçarlar.
Artık kaçarlar.
Çünkü oy burada iyi aldık.
Alırsın sen onu.
Dur ayım alsın, dur ayım alsın.
Tamam. Kazandık.
Ayım olsaydı şöyle yüz yirmi bir çılaklaydı ölürdü şey.
Aynen. Gene tekrar oynaya basacağız.
Tamam.
Bas.
Ben yirmi iki. Ama bir benim bu videoda kutu da açabilirim. Çünkü kutu kutu açma şeyim var, büyük kutu. Mega kutu açma açamam. Çünkü daha çok var.
Arkadaşlar birazcık ım, kardeşim birazcık ım, kutular birikti, görevlerini yaptıktan sonra kutular bayağı bir kutusu açılıyor. Ondan sonra onları şey yapar, onları açacak. Siz de e, ben onun ekranından gözü, gözü gösteremediğim için siz de birlikte biz de birazcık dükkanı falan inceleriz. Size birazcık ım, konuşuruz.
Ve ben ben
Ferhat da yani kardeşim de kutularını açar.
ben, ben de söylerim ki e, şu güç, şu mesela e, Nita'ya şu kadar güç puanı verdi, şu kadar altın verdi, e, şu karakter çıktı diye size söylerim ben.
Sen bir git şöyle. Aynen. Arkadaşlar benim bir tane hesabım vardı eskiden. sekiz bin kupaydı. sekiz bin kupa. Emz vardı, Spike vardı, Sandy vardı ama o hesabı hesap şeye gitti ya. Hesap gitti.
Niye çıktık?
Niye çıktık biz aynen?
Sen çıktın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi en son on altı kupaydım. Ve çıktık on altı kupadan otuz sekiz kupaya kadar çıktık. Gördüğünüz gibi. Devam edelim.
Devam. Devam, devam bu.
Lorke, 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 Lorke.
Lorke, lorke, lorke.
Devam Lorke, Lorke, Lorke.
Şeydeydik, unuttun mu, videodaydık.
Aa doğru unuttum. Neyse devam edelim. O, ben şu alttakini alacağım, sen üsttekileri al.
Sen şu karenin için. Tamam. Şöyle alayım ben.
Bir dakika sen gelme. Sen de gel buraya. Shelly var burada.
Bin, bin hasar veriyorum. Aa, burada bir tane takım var.
Tamam.
Gel.
Güzel oynuyoruz ha.
Öldü. Aynen. Amanın Hasan abi. Gel. Şunları öldürelim, alalım.
Aldım tamam.
Dur ayım bize yol göstersin.
Sen adamları öldürmeye git, ben şey e, yük kasacağım. Yük alacağım.
Aha aşağıda. Aha aşağıda. Balli var bir tane. Balli ve Poco. Poco işte.
Poco'yu alırım ben, sen merak etme.
Ayım alsın mı?
Ayın almasın. Ayın aldı zaten alttakini.
<laughs> Ben aldım, ayım almadı.
Tamam işte ayın, ayın da yardımcı olmuştur.
Tekrar oynaya basmayı unutma. Hmm, yine çık.
Ay gene çıktım yanlışlıkla.
Dur, bende dört tane karakter çıkmış.
Arkadaşlar kutu açarken Landi yazıyorum. Çünkü Landi yazarken bir ara Landi yazmıştım.
Dur.
Ee, Bibi çıkarttım.
Şimdi kutu açıyorum arkadaşlar.
Şimdi Nita'ya beş verdi. Ondan sonra Shelly'e Shelly'e sekiz verdi. Şimdi şeyde neydi bunun ismi? Neydi? El Primo'ya da on sekiz verdi. Karakter çıkıyor. Oy, karakter çıktı. Hemen seçtim. En sevdiğim. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar şaka yapıyor ya.
<laughs>
Hem e, kutu açılınca hemen o bir, bir, on, on, bir, bir dakika bekletiyor dönmesi zaten e, başımı döndürüyor.
Şaka yaptım.
Onlar onlar dönerken başı dönmüyor mu ya? Nasıl öyle dönüyorlar? Belki gelirken belki yüz kere dönüyorlar. Sen alttakileri al.
Aynen. Ben niye Rico'yu seçtim ya? Ah.
Olsun, güzel karakter Rico.
Gelin siz lan benim yanıma. Benim avım olacaksınız. Allah bana.
Ama onunla, sen onunla. Bu benim avım. Hop.
Aa, ultim açık şimdi o El Primo'yu avlayacağım.
Burada bir tane şeyli var. Ultim açılmak üzere. Ha, yetmiş canlı birisine. Canı yetmiş. Ben niye ultimle öldüreyim? Orada mı? Dur onu ben alayım, ben alayım.
Senin ultin mi açıktı?
Aynen ultim açıktı.
Vay garibim, tekrar ben karakter değiştireceğim. Arkadaşlar ufak bir şaka yaptım.
Aynen.
Dur, bana yeni görev gelmiş. Ne gelmiş?
Ben de az kaldı. Ya doksan altıda kaldım. Son dört jetondu.
Bana da bir ara son bir jeton kalmıştı. Mega kutu açacak.
Arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz kupada kaldıydım ben bir ara. bin kupa tam olacağım, baktım dokuz yüz doksan dokuzda kaldım.
Onu bakalım kim alacak? Abim alacak. Ben şöyle kuru kafaları çok gıcık oluyorum. Onun için öldürüyorum.
Ben, ben onları hep öldürüyorum.
Ben,
Öldürüyorum diyorum ya, vuruyorum.
ben onlardan iyi.
O ne biçim sesti ya? Ay ay. Hop.
Nita var burada. Burada iki tane takım var. Nita.
Ben burada bir tane takımı öldürdüm.
Ben burada bir tane takımdan bir tane arkadaşını öldürdüm. Hı. Siz gelin bakalım.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde yorum iz, bir dahaki bölümde bu bu video altmış, altmış, elli izlenmenin üzerine çıkarsa, elli izlenmenin üzerine çıkarsa şey yapacağız. Kardeşimle bir dahaki videoda teke tek atacağız arkadaşlar.
Tek, evet tekrar oynaya bas. Hasan abi.
Aynen. Tamam. üç oldum bu arada. yirmi, otuz, kırk, elli.
Bu el, bu el ligde kazanalım çünkü ben çıkacağım çünkü kutum açılıyor o zaman.
Tamam.
Büyük kutu.
Büyük kutu mu?
Hı hı.
Tamam, inşallah çıkar. Sen üsttekini al. Ben ortaya gidiyorum.
Tamam.
Ama bu sefer şaka yok, gerçek.
Gerçek açacak arkadaşlar bu sefer.
Evet. Gerçekten de açacağım bu sefer, şaka falan yok. Bu sefer hiç şaka yapmayacağım. Ben burada bir tane takım öldürdüm. Ama
Burada bir tane takım beni sıkıştırdı.
aha.
Ah ben öldüm.
Gelin lan siz benim yanıma.
Aldın sen, üstte adam var bak, Shelly var üstünde.
Tam şu çalının içinde biliyorum. Gelin lan siz. Nasıl oynayalım? Oynuyorum.
Keşke o yükleri almadan beni bekle, almak için beni bekleseydin.
Kazandık.
Hesaplaşma.
Şimdi kutum açılıyor arkadaşlar.
Aynen, kardeşimin kutusu açılıyor.
Şaka yok mu sefer? Gerçek.
Aynen. Benim de kutum açıldı.
Dur sesi duyun. Ay doğru ses yok.
Ses yok ki seninkinde.
Dur ilk önce açıyorum.
Büyük açsın arkadaşlar. Çıkmadı.
Çıkmadı ya. Dur altın da geldi bana.
Altın da mı geldi? Altın da. Neyse arkadaşlar devam edelim.
Dur bir dakika şeyde ne var?
Bir el daha oynayalım.
Aa.
Ee, bitirelim.
Üç el. Ee, ben bu mega kutuyu almadan videoyu bitirmem. Üç kademe sonra.
Onu da bir dahaki videoda alırsın.
Tamam. Bel bittikten sonra bitireceğiz mi?
Hı hı.
İki elde olsa.
Yok. O zaman video çok uzun oluyor.
Video çok uzun olsun işte.
Video uzun olmasın ya. Uzun videolar sevmiyorum ben. Hı. Çok kısa sürdü ya bu maç.
Aynen çok kısa sürdüğü için bir el daha girelim.
Hayır.
Çünkü çok kısa. Dur ayım alsın. Ayım al.
Ayın alamaz bunu. Ben aldım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ha, lütfen iki el daha var. O iki el daha sonra bir tane daha kutum açılıyor. Onun için arkadaşlara gösterelim ya. Bak son yüz şey sonra. yüzden sonra bu açılıyor lütfen.
Bir el, bir em, sekiz maç kazan var. Bir de yirmi dört düşman yok et. Al. sekiz düşman yok etmen lazım. Arkadaşlar neyse, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videonun gelmesi için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Burada hepinize bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye. Dur. Dur. Bye bye. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar, bir dahaki videoda.
Bye bye.